Yaralar vardır. İnsanın ruhunu kemiren cüzdan gibi yaralar. Tek mi kalacağım bunu? Kimin kimsen yok mu? Kızım gelecek. Dün buralarda benden sonra kimseyi gördün mü? Onu söylemiştim. Ormanın bu tarafına kimse inmez. Birileri inmiş demek ki. Silahımı bulamıyorum. Belki sen görmüşsündür. Tavşan hep kaçacağını sanır. Döner dolaşır aynı yere gelir. Gelincek öyle değil. Bir de orasında. aslında. Tuhaf bir tip. Fırtına yaklaşıyor. Lan bırakma okumayı. Ailen nasıl öldü? Sen daha iyi bilirsin amirim. Sen acaba küçük prens mi yapsak yine? Balık. Balık. Peki sen amirim? Sen kaç kişiyi öldürdün? Öldürürken ne hissettin? Sana Sibel'in selamını getirdik. Silahımı kurdum, daldım içeri. Hadi bugün av yapalım.